Heybeller bellerde, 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 kengere giden de, giden de, giden de, çatlanguş evelik, biçen de, biçen de, yemilik toplamış, kepkirde, kepkirde, ne hoş olur yiyen de, yiyen de, yiyen de, ne hoş olur yiyen de, yiyen de, yiyen de.
Bu etkinlik 1984 yılında TRT tarafından kayda alındı. Kültür Turizm Derneği'nin bir koro etkinliğiydi. Video benim elime ilk kez TRT'de bir hocam tarafından, Mansur Kaymak tarafından ulaştı. Tabii ilk gördüğümde çok şaşırdım ve çok mutlu oldum. Dünyanın en güzel hediyesini çocukluğumu vermiş oldu bana. Video gerçekten çok ilgi gördü. Yani ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Daha önce de paylaşmıştım çünkü. Fakat sadece Van genelinde tanınmıştı o zamanlarda video. Şimdi Türkiye'de, yani dünyanın bazı ülkelerinden de bana mesajlar geliyor. Sağ olsun bizim halkımız demek ki eskiyi özlemiş diye düşündüm. Çünkü videodaki saflık, masumiyet insanlara geçmiş durumda. Bu açıdan da çok gururluyum. Çok mutluyum yani. İnsanın çocukluğunu görmesi gerçekten çok güzel bir olay. Bizler orada farklı okullardan gelen öğrencilerdik. Sadece dernek çalışmalarında bir araya geliyorduk. Yani oradan hatırladığım iki ya da üç kişi var. Hatta arkamda duran bir arkadaşımız var. Onunla görüştüm 2 gün önce. Ama diğerlerinden maalesef haberim yok. Bu beste aslında bir çeşitleme. Kaynak kişi Mehmet Kürşat, notaya alan Salih Turhan hocamız değerli. Tescilli bir eser. Tamamen Van kültürünü yansıtan, Van'ın yemeklerinden bahseden, kabından, kacağından, o zamanki kullanılan eşyalarının bile adının geçtiği, tamamen Van'a ait bir türküdür. Yani işte sosyal medyada farklı illerin isimleri verilmiş ama kesinlikle bir Van türküsü.